Aşağıdaki sayılardan hangisinin yeri değiştirilmeli ki düzgün sırada bir diyalog elde edilebilsin? İlk olarak mavi şirket nasıl yardımcı olabilirim diyor. Burada müşteri temsilcisine aranan bir telefonda bu şekilde cevap veriyor. Karşı tarafta merhaba, ben Janet Carey'im. Lütfen bana mister Blue yani Bay Blue'yu bağlayabilir misiniz diyor. Daha sonra da evet, Janet'ın aradığını söyleyebilir misiniz diyor. Şimdi karşı taraf Bay Blue'yu bağlayabilir misiniz dedikten sonra burada müşteri temsilcisi evet Janet'ın aradığını söyleyebilir misiniz demez. Evet der ama Janet'ın arayabildiğini söyleyebilir misiniz demez. Başka alternatif olarak baktığımızda diğer bir şeyde dördüncü sırada bir dakika bekleyin lütfen. Birkaç dakika sonra da korkarım şu anda müsait değil, mesaj bırakabilir misiniz demiş olsa o da evet Janet'ın aradığını söyleyebilir misiniz diyebilirdi. Dolayısıyla burada üç ile dördün yer değiştireceğini söyleyebiliriz. Doğru cevabımız C olacaktır.